Merhaba arkadaşlar, Meryem ve Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Böyle sizlerle çok güzel bir <laughs> lif yapılışı videosu çekeceğiz arkadaşlar. Kalple diyebilirsiniz, yıldızlı, her türlü. Benim çok hoşuma gitti, çok beğendim. Şöyle 2, 4, 5 parçasını ben ördüm arkadaşlar. Bir parçasını da sizlerle yapacağız. <coughs> Evet arkadaşlar, <clears throat> lifime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olsanız sevinirim. İzleyip beğenip yorumlarınızı yaparsanız da mutlu olurum. Zil sesini aktif haline getirseniz de her videomu izlersiniz. Ben de mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan lifime başlıyorum. Bir sıkı, bir gevşek, bir tane daha sıkı, 3 tane zincirimi çektim. Şimdi buraya bir tane fıstığımı yapıyorum. Kapattım fıstığımı. Bir tane daha tepesine fıstığımı yapıyorum. Bir tane de dibine. İkisini bir kapattım. Döndüm. Burayı tepesine bir fıstık. Kapattım. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine ve karşıya bir tane daha fıstığımı yapıp üçünü bir kapatıyorum. Şöyle. Evet, şimdi buraya bir fıstık daha yapıyorum. Yani burada arkadaşlar lifimi çoğaltıyorum. Arttırma yapıyorum yani. Bakın bir fıstıkla başladık. Yatay fıstığımıza. İkinci sıradayız. İki tane yaptık. Şimdi döneceğim.
Evet, bir tane fıstığımı yaptım ve kapattım. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Bir tane dibine, karşıya üçlü fıstıklarımı topluyorum. Bir tane daha üçlü fıstık yapacağım. Üçünü bir kapattım. Burada yine bir tane arttırmamı yaptım. Kapattım, geri döndüm. Şimdi her sırada bir tane yatay fıstığımızı arttırıyoruz arkadaşlar. Burada bu sırada 4 olacak yatay fıstıklarımız, ikinci sırada 5 olacak. Ben şimdi bu iki sıra yatay fıstıklarımızı arttırarak iki sırayı örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yatay fıstıklarımı 5 tane yapıp geldim. 2, 4, 5 tane. Şimdi buraya başa bir tane daha beyaz fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Dibine. Şimdi burada pembe ipimi bağlıyorum. Şuraya pembe ipimi sabitledim. Buraya pembe ipimden bir tane fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Beyaz da altta götürüyorum. Şimdi buraya bir tane pembe yaptım. Burada pembeyi bırakıyorum, beyaza geçiyorum.
Kapattım. Yani arkadaşlar herhangi birinden gösterebilirim. Şurasını yapıyoruz. İlk başladık. Şimdi burada bir fıstık, bir tane de bu 2. 2 de orta yerde 4, 5 ve 6. Burada arttırarak fıstıklarımızı, yatay fıstıklarımız 6 tane olacak bu sırada. Alttaki sıramızda 5 taneydi. Burada 6 tane olacak. Bunların da 4 tanesi beyaz, 2 tanesi pembe olacak. Şimdi burada tekrar pembe ipime geçiyorum. Kapattım. Tepeye bir tane pembe, dibine bir tane pembe ve karşıya yine beyazla fıstığımı yapıyorum. İkisini bir, üçünü bir kapattım. Buraya arttırma yaparak bir tane daha beyazımı yapıyorum. İkisini bir kapattım ve geri döndüm. Evet, şimdi buraya başa yine beyazımı yapıyorum. Kapattım. Tepesine, dibine. Burada pembemi yine alıyorum, pembemi şuraya.
Şöyle kapattım. Burada pembelerim iki tane olacak. <clears throat> Yatay fıstıklarım pembeden iki tane olacak arkadaşlar. Üçünü bir kapattım. Şimdi buraya pembeden bir tane daha fıstığımı yapıyorum. Dibine yapıyorum. Ve karşıya beyazla yapıyorum. Buraya beyazla yapıyorum fıstığımı. Kapattım. Tepeye beyaz, bir tane fıstık. Şimdi yine pembeme geçtim. İki tane beyazdan örüyorum fıstık, bir tane de pembe üçlüyü kapattım. Beyaz da alttan yine yürütüyorum. Baştaki fıstığımız beyaz olacak. Kapattım. Şimdi yine beyaza geçiyorum. Karşıya Kapattım. Buraya yine arttırmamı yapacağım. Çünkü yatay fıstıklarımız 8 tane olana kadar <clears throat> yapacağız. Kapattım. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi burada 5 tane pembe fıstığımız olacak. Çünkü bunu da beyaz, bu beyaz da pembeye çevireceğiz. Şurası toplayacağız arkadaşlar. Onu da yine beraber yapalım. Şöyle yaptım. Şimdi yine burada pembeme geçiyorum. Başta 2 tane beyaz yapmıştık. Bir tane de pembe. 3 tane fıstığımı kapattım. Şimdi buraya kadar düz ve pembe yapıp burada yine nasıl yapacağımızı beraber yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada beyaz pembelerimi yaptım. Şimdi beyaza geçiyorum. Buradan kapattım. Şimdi arkadaşlar burada tamamen beyazı bitiriyorum. Pembeye geçeceğim. Şöyle şu sırayı yaptım. Şu sıraya devam edeceğim. Üstündeki şu renkte belki daha güzel gözükebilir. 1 2. Şimdi burada beyazı bırakıyorum. Pembeyle devam edeceğim. Tam zinciri sökelim. Şöyle. Şimdi burada beyazımı bağlayıp kopartacağım.
Beyaz ipimle işim bitti. Kapattım. Burasını düz bir değişiklik olmadığı için buraya kadar pembe ipimle yapıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi düz pembemizi gerdik. Burada şimdi eksilterek başlıyoruz arkadaşlar. Burada eksiltiyoruz. Bir tane yaptım. Bir tane de buraya fıstığımı yaptım. İkisini bir kapattım ve eksilttim. Yani kestim. Kesme işlemi yaptım. Şimdi burada 3 tane yatay fıstığımız olacak. Tekrar yine geri döneceğiz. Bunu beraber gidelim. Kapattım. Evet arkadaşlar, altta 2, 4, 6, 8 tane yatay fıstığım vardı. Burada 4 olması gerekiyordu ama bir tane burada kestiğimiz için şimdi 3 tane oldu. Geriye dönüyorum. Ve burada yine keserek başlıyorum. Yani eksiltiyorum. Şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Orayı yapıyoruz.
Burada yatay fıstıklarımız iki tane kalıyor. Kapattım. Geriye döndüm. Burada ipimi kesiyorum. Şimdi buraya geçeceğim. <clears throat> Şuradan başlayıp yine buradan keserek başlıyorum arkadaşlar. Evet. Buraya kadar <clears throat> örüp geleceğim. Evet, başa geldim. Şimdi burada yine keseceğim. İki fıstığımı topladım. <clears throat> Şimdi burada iki fıstığım olacak. Yatay fıstıklarım. Geri döneceğim ve bitireceğim. Şimdi burada yine kesiyorum. Tek bir tane yatay fıstığım olacak burada. Şöyle.
Evet, pembe iplerimle işim bitti. Şimdi buraya beyaz bu küçük pupurcuklarımızı yapacağız arkadaşlar. Onu da hemen şöyle hızlıca geçelim. Şuradan ilmeğimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kapattım. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Evet, sıkıca geçirdim şöyle güzel anlaşılsın diye. Burası sıkıca bağladım. Açılma olmasın diye. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Onu karşıya beşli saracağım. Kapattım. İpimi uzun kesiyorum. Şimdi arkaya aldığım zaman burada bağlıyorum. Şöyle bu iplerimi daha sonra temizleyeceğim arkadaşlar arkadaki. Şimdi videom uzamasın diye hemen böyle size kısa kısa gösteriyorum. İzlerken siz de sıkılmayın diye. Şimdi bakın arkadaşlar, şu kenarlara yapacağız. Şuradan ilmeğimi sabitledim. Buraya 5 tane tığıma doluyorum. Kapattım. İpimi kestim. Şimdi buradan ipimi altına geçiriyorum.
Buraya ipimi sıkıca bağlıyorum. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bu taraftakini de yapalım. Bunlar çok kolay arkadaşlar. Birer tane fıstığımı yapıp bu şekilde arkaya ipimi geçirip bunları tek tek yapıp bağlayabilirsiniz de arkadaşlar. Siz nasıl işiniz elinize kolay gelirse öyle de yapabilirsiniz. Ben burada ilk fıstığımı buraya örmek istedim ve burada ördüm. Şimdi eklemeye geçeceğiz. Şimdi buradan ilmeğimi geçiriyorum. Bir tane de buradan ilmeğimi geçirdim ve fıstığımı yapıyorum. 6 dolgulu. 5 ve 6. Şimdi yarım kapattım. Şöyle ikisini birlikten ikisini bir geçiriyorum. Evet. Buraya bir zincir çekiyorum. Yine buraya fıstığımı yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Kapattım. Böyle. Şuraya başa kadar yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi eklememizi bu tarafa döndük. Şöyle kapattım. Buraya yine fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Karşıya.
Evet arkadaşlar, buraya başa kadar yapıp geleceğim. Aynı olduğu için değişiklik yok çünkü. <coughs> Değişiklik olmadığı için. Daha sonra orta yerine çiçeğimizi yapıp bağlayıp lifimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimde böyle bu şekil yaptım. Rengarenk. Şuradan orta yerden iplerimi arkaya alacağım. Ayarlayamadım. Şöyle. Evet. İkisini bir taraftan çıkardım. Şuradan bağlayayım. Evet. Bu şekil arkadaşlar rengarenk olmasını istedim. Çiçeğimin de orta yerdeki her renkten var arkadaşlar. <clears throat> Böyle güzel yıldızlı bir lif ördük beraber. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.